Herkese merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi Y K S yerleştirme sonuçlarımız açıklandı. Kazananlara hayırlı olsun arkadaşlar. Kazanmayanlar da üzülmesin arkadaşlar. Ek tercihler geliyor biliyorsunuz. Bunun için de ÖSYM'nin detaylı sayısal bilgiler raporuna bakıp kaliteli ve doğru bir şekilde tercih yapmanız gerekiyor. Bunun için arkadaşlar güzel bir makale hazırladık burada sizin için. Bu makaleye ulaşmak için arkadaşlar Google'ı açalım. Google'a Webhakim yazalım. Burada teknoloji ve sosyal medya destek sitesi webhakim nokta com'a girelim. Burada arkadaşlar sağ üst taraftaki arama bölümüne ÖSYM yazalım. Burada ÖSYM boş kontenjan iki bin yirmi Y K S ek tercihleri ne zaman yapacak, şu makaleye tıklayalım. Burada arkadaşlar şu an biliyorsunuz ek tercihler net olarak açıklanmadı ancak geçen sene altı Ağustos'ta yerleştirme sonuçları açıklanmıştı ve ek tercihler beş ve on bir Eylül arası devam etmişti. Yani şu an daha vaktimiz var. Ek tercihlerde arkadaşlar şuradaki E I S, ÖSYM işlemlerinden yapılacak. Burada arkadaşlar sayısal bilgiler raporuna şuradaki linkten ulaşabiliyorsunuz. Burada detaylı olarak inceleme ve analiz siz yaparsınız. Ben kısa kısa geçeyim hemen. Arkadaşlar toplamda bir milyon yedi yüz kırk beş bin kişi tercih yapma hakkı varmış. Ancak bunların hani yüzde sekseni falan yapmış. Burada devlet üniversitenin, vakıfın ve diğer üniversitelerin arkadaşlar ön lisans, lisans, kontenjan, yerleşen ve boş kontenjanları var. Burada detaylı olarak siz analizinizi yapın. Daha detaylı bir bilgi gelirse ÖSYM'den, hani üniversite arası boş kontenjan veya bununla ilgili bir bilgi gelirse biz sizlere bildirmeye çalışacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bununla ilgili son detayları dediğim gibi paylaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Yine ek tercih zamanlarda açıklanınca sizle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Bizlere destek olmak adına videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sorularınız olursa da arkadaşlar bizlere yorumlar bölümüne ulaşabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar yerleşemeyen arkadaşlar üzülmesin. Umarım hayırlısıyla ek tercihte istedikleri yerlere yerleşirler. Zaten gördünüz yüzde seksen, yüzde onluk yirmilik bir kısım tercih yapmamış. Hani yerleşme şansınız tercihinize göre var olacaktır muhtemelen. Tabi burada akılcı davranmak lazım. Hani boşta kalacak bölümleri tercih etmemek lazım. Yine arayı araştırırız arkadaşlar. Üniversiteleri arayabilirsiniz. Hani elinizden geldiğince şu süreçte bir iki aylık bir süreç var. Elinizden geldiği kadar arkadaşlar araştırmalarınızı yapmaya çalışın. Yine bizler de sizlere, yine bizler de sizlere destek olmaya çalışıyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.